Gidelim sağ ol. Çoktan geldi gitme zamanı. Bu coğrafya acımıyor kimseye burada. Annelerin gözü hep yaşlı, babalar yorgun, çocuklar hep ağlıyor. Burada çocuklara dokunuyorlar sağ ol. Utanmazca çocuklara dokunuyorlar. Ve korkum o ki yine dokunacaklar. Düşünceler zincire vurulmuş. Herkes katlediyor birbirini. Kimsenin kimseye saygısı yok. Gidelim sağ ol. Saygının, barışın olduğu, düşüncelerin özgür olduğu coğrafyaya. Çocukların oyunlar oynadığı, babaların yorgunluktan küfretmediği, annelerin sevinç türküleri söylediği coğrafyaya gidelim. Gidelim sağ ol. Çoktan geldi gitme zamanı.